Merhaba arkadaşlar, bugün kar da çok feci yağıyor. Bugün çok güzel bir şey aldım. Pazar günü alacaktım dediğim gibi ama halam bugün almış. Dohvinci. Evet arkadaşlar, şöyle Dohvinci set almış bana. Pazar günü alacaktı ama bugün almış. Şu şekilde. E, halama buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle de taşıyabilirsiniz bunu. otuz beş lira arkadaşlar. Çok uygun bir fiyatı da var. Böyle yıldız var. Karanlıkta parlıyormuş bu. Burada var. Evet. <coughs> Arkadaşlarım, hemen açmak istiyorum. Video çok uzun olursa çok özür dilerim. Ee, şöyle açayım ben. Bantlamışlar hep. Siz bekleyin çünkü video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar.
Sakın gürültü yapma.
Babam sayesinde açtım. Şöyle paketler falan var. Aa, çok güzel. İnanmıyorum. Çok güzel tabancası var. Nasıl çıkacak? Heh. Aa, şöyle turkuaz var. Sarı. Ve şöyle pembe ve mor var. Çok hoş. <clears throat> Şimdi ilk bunu açayım ben. Böyle. Çok güzel. Şimdi şunu açalım. Evet arkadaşlar, bu arada makyaj aynası yokmuş. Halamda makyaj aynasını bulamadım. Bunu aldım dedi. Şöyle yıldızla. Çok güzel. Bu ne? Böyle. Ha, asmak için. Böyle. Oo, bayağı. Böyle şeyi var. Yapılışı var. Şöyle bir tane gereksiz kağıt. Böyle. Çok güzel.
Böyle. Nasıl yapılıyormuş? Ha, anladım. Şimdi ilk şöyle açıyorum. Ben ilk pembeyle başlayacağım. Böyle açıyor musunuz? Ne yapıyoruz? Hı. Böyle sıkıyorsunuz. Çok güzeldi. Bir dakika. Ben bir hazırlayayım da video uzun olmasın. İlk bunu çıkarıyoruz.
Ya da geyiklerin boynuzlarının günde bir buçuk santim kadar uzadığını. Ya da
Evet arkadaşlar. <coughs> Bunları takamadım. Belki en son takabilirim. Şu an birleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle noktalar var. Bu noktalarla yardımlaşarak bunu büyüklerinize de yapabilirsiniz de şu an benim babam bir yere gitti için.
Aşağıdan bakıldığında ise hayvanın açık renk göbek kısmı yüzeydeki daha açık renk suyla karışır. Bu sayede katil balinalar bir sonraki öğünlerine daha rahat yaklaşabilir.
Evet.
Sonuç olarak
Taktık. Böyle oldu. Arkadaşlar ben en iyisi babamı bekleyeyim. Çünkü ben yapamadım yani. Anlayamadım. Bence siz de bir büyüğünüzle yapın. Ben babamı bekleyeceğim. beş dakika daha bekleyeceğiz maalesef. Arkadaşlar aslında babama gerek yokmuş. Asıl böyle olacakmış. Böyle arkasında değil de önüne olacakmış. Devam edelim biz. Arkadaşlar şimdi biz ipi ipi bağlayalım. Sonra da en güzel kısım boyamaya geçelim. Böyle açayım.
Uğraşmak zorunda kalan insan
Evet. Bağlayacaksınız bunu.
ayağa kalkarlar ve doğumdan birkaç saat sonra da koşmaya başlarlar. Fakat büyük ve daha güçlü oluncaya kadar yavru
Şöyle noktalar var yine çiçeklerde.
ışıkların arasında sayesinde kamufle yani saklanmış olurlar.
Hı. Tabii ben yapabildiysem. Arkadaşlar burada neden e, şimdi bağlıyorsunuz derseniz, eğer boyadıktan sonra bağlarsanız hani taş e, yanlışlıkla boyalara dokunabilirsiniz. Çünkü e, nasıl olsa şu sarı yerlere falan boyayacaksınız. İpi bağladığınız yerde de bunlar var. O yüzden bu tamam.
Geyikler yiyecek.
Şöyle değil. Evet arkadaşlar, şöyle bunu as asabilirsiniz. Şimdi geldik boyamaya. Böyle sıkacağız. Bismillah diyorum.
T R T Belgesel, kızıl tilkilerin yer altındaki yaşamlarını acımasız
Evet. Böyle oluyor yani.
Karanlık dehlizlerde süren gizemli yaşamlar T R T Belgesel'de. Türkiye'nin doğal hayatını Türk yönetmenlerin gözüyle izlemeye devam ediyoruz.
Yapışkan bir oyun hamuru gibi düşünün.
Doğaya gözlerini yeni açanlar için dünya
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatalım. Şu boyuyorsunuz böyle. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.